Oyun kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Prison Life Simulator mı oynuyoruz. Oyunu tam bilmiyorum, hapishaneden kaçmaya çalışacağız. Tek bildiğim bu. Daha öncelerden izlemiştim. Ben de çekeyim dedim videosunu. Aslında çekecektim de bir türlü de denk gelmedi, nasip olmadı. Bugün bu videosunu çekiyorum. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız, istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. Dediğim gibi bunları yapmanız kanalımızın algoritma, algoritmasını yükseltmiş olacak ve daha çok önerilen, önerilenler kısmında olacaktır. Evet, daha fazla lafı uzatmadan intromuz gelsin. Intromuz geldiğine göre oyunumuza başlayabiliriz. Şimdi şu hassasiyeti biraz arttıralım. Hı. Şunu bakalım ne diyor. Hapishanenin altında terk edilmiş bir metro tüneli var. Kaçmak için tek yapman gereken onu kazmak. Tamam. Şu halıyı açalım. Evet. Sandalye. Sandalye. Hop, al sandalyeyi. Heh. Heh. Kır. Kır. Ben. Evet arkadaşlar. Fayansları kırdık. Şimdi şu kaş... Ha, kutu. Kutu bulduk. Kaşık nerede lan? Ha, kaşık buradaymış. Kaşığımızı alalım. Ve kazmaya başlayalım. Yani ilk de böyle zor olacak ama olsun. Aha, sabun buldum. Sabun. Evet. Aha, bir şey daha buldum. Çakmak. Devamını, bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı ve hype atmayı unut, hype puanını atmayı unutmayın. Böylelikle hem kanalımız ee, daha çok önerilecektir hem de bu serinin devamı gelecektir. Alıyı açma. Alı zaten açık ya. Allah. Heh.
Ben bu halıyı nasıl kapatacağım? Heh. Kapat. Aç diyor da kapat olacak o. Şöyle topladıklarımızı koyalım. Şunu sakla. Şunu, şu toprakları klozete atalım. Evet. Şimdi gardiyanı mı çağıracağız? Evet. Gardiyan. Gel gardiyan. Sana eşya satacağım. Çabuk gel. Gel. Ne kadar verdin lan? yirmi bir. Bu dayı ne satıyor? Ha, oyuncak kürek. otuz istiyor. Şundan bir tane alalım. Yiyecek lazım olur. elli diyor. elli diyor. otuz. Allah muhafız geliyor. Nasıl yakalandım lan? Seni bekliyorum ya saftirik. Sakın sıfırdan başladın deme. <sighs> Arkadaş. Yaptığımız hatadan dolayı yeniden başlıyoruz ya. Oo. Şuradan aleti alalım.
Hükümet.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hayda. Öğle arası olacakmış. Kapat. Aleti saklayalım. Topla. At. Topla lan. Heh. Allah son anda attım ha. Yoksa gidiyorduk. Evet, öğlen arasına giriyoruz. Evet, aç artık. Tamam, sağ ol, çekil.
Hey you. Hey you. Hey you.
Ne diyorsun lan? Eyyo eyyo. Allah, takıldım. Heh. Çorba mı? Tamam. Çorba da işimizi görür. Şimdi burada Anahtar.
Göre, köle, börek, çörek.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle hemen biraz e, adama halter kaldırdık. seksen beş kiloya kadar çıkarttırdık. Şöyle biraz kazalım tabii ki şuraları. Hayda, enerjimiz bitti. Şunu kapat. Hayda, şey bitmiş. Öyle enerji bitmiş. Çabuk çabuk. Şunları toplamam lazım. Tamam. Evet. Çabuk gel muhafız. Hadi sana dört tane ver. Ya reklamı. Evet arkadaşlar, dört tane ee, tuvalet kağıdı <laughs> aldık. Oğlum ben senden zaten almamış mıydım ya? Heh, tamam, sağ ol. Gel hadi. Şimdi gidebilirsin. Aha, sabun buldum. Şöyle biraz daha kazalım. Ha, bir şey daha buldum. Neymiş bu? Anahtar. Oo, çok iyi, anahtar da buldum. Oo, bot da bul, bot buldum bu sefer de.
Enerjimiz bitti. Şunu saklayalım. Çıkabilirsek şuradan. Heh. Şu halıyla kapatalım buranın üstünü. Şunları topla. At. Topla. At. Şöyle eşyaları bırakalım. Muhafızı çağıralım. Bu eşyaları satalım arkadaşlar. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Evet. on beşe ver. Evet arkadaşlar. on beş tuvalet kağıdına satmış bulunmaktayız. Evet. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı ve hype puanını bırakmayı unutmayın. Bunları yapmanız kanalımızın algoritmasını yükseltmiş olacak. Yani yeni kullanıcıların e, YouTube'larında daha çok ön planda çıkacak, önerilecektir videolarımız. Umarım anlamışsınızdır dediğimi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.